Değerli arkadaşlarım herkese merhaba. kırk altıncı dersimizde asansör yönetmeliğini inceleyeceğiz. Birkaç yönetmelikle e, incelenmiş ve toparlanmış bir ders notu oldu. E, yönetmelikler uzun ancak sizler için kısa hale getirdik. Özellikle Ö S Y M'nin e, bahsettiği noktalara değineceğiz. Asansör belirli seviyelere hizmet veren, esnek olmayan ve yatayla on beş dereceden fazla açı yapan, kılavuzlar boyunca hareket eden bir taşıyıcı olan kaldırma tertibatını veya sabit bir seyir yolu üzerinde esnek olmayan kılavuzlar üzerinde olmasa da hareket eden kaldırma tertibatına diyoruz. A tipi muayene kuruluşu sürekli olarak karşımıza çıkacak. İlgili standarta tanımlanan diğer şartlar ile birlikte aynı standartta tanımlı muayene kuruluşu tiplerinden A tipi muayene kuruluşu olma şartlarını karşılayan ve asansörlerin periyodik kontrol muayeneleri kapsamında akredite Türkiye'de yerleşik özel kuruluş veya kamu kuruluşu niteliğindeki muayene kuruluşlarına diyoruz. A tipi muayene kuruluşuna. Asansörü monte edenin yükümlülükleri var. Asansör monte eden teknik dosyayı hazırlar. Asansör monte eden asansörün teknik dosyasını Avrupa Birliği uygunluk beyanını ve uygulanabildiği yerlerde onaylı karar veya onaylı kararların asansörün piyasaya arzına itibaren on yıl süreyle muhafaza edecek. Asansör monte eden piyasaya arz ettiği asansörün üzerinde kendi adını, tescilli ticari unvanını veya tescilli ticari markasını ve kendisiyle iletişime geçilecek adres bilgisini bulunduracak. A tipi muayene kuruluşu A tipi muayene kuruluşu Bakanlık Sanayi Genel Müdürlüğü tarafından yetkilendirilir. Yetki akreditasyon süresi içinde devam eder. İdari tedbirlere baktığımızda akreditasyonun TÜRKAK tarafından iptal edilmesi veya mesleki ve mali sorumluluk sigortasının sürdürülememesi durumunda <clears throat> özür diliyorum. A tipi muayene kuruluşunun yetkisi bakanlık tarafından iptal edilecek. Yetkisi iptal edilen A tipi muayene kuruluşu yeniden yetki almak için bakanlığa başvurabilir. Yetkilendirmeyi takip eden üç yıl içerisinde yetkisi bakanlık tarafından iki defa iptal edilen A tipi muayene kuruluşunun yapacağı yetkilendirme başvurusu ikinci iptal kararının alındığı tarih itibariyle en az iki yıl boyunca kabul edilemez denmiş. Periyodik kontrol deneme ve yaptırma sorumluluğu binada, yapıda sürekli olarak kullanılan asansörün periyodik kontrolü yılda en az bir defa. Burası önemlidir. Periyodik kontrol yılda en az bir defa. Bakanlık tarafından yetkilendirilen ve ilgili idare ile protokol imzalayan A tipi muayene kuruluşunca yaptırılır. Bina sorumlusu asansörün güvenli bir şekilde kullanılmasını sağlamak üzere yılda en az bir defa periyodik kontrolü de yaptıracak. Bina sorumlusu yaptıracak. Kime? A tipi muayene kuruluşuna.
Periyodik kontrol sonuçlarının değerlendirmesi, burası bizim için oldukça önemli. Çıkmış sorularda da yer almış. Periyodik kontrol sonuçları kusursuz, hafif kusurlu, kusurlu ve güvensiz olmak üzere dört grupta değerlendiriliyor arkadaşlar. Kusursuz olarak tanımlanan asansöre ilgili idare adına periyodik kontrolü yapan A tipi muayene kuruluşu tarafından yeşil renkli bilgi etiketi iliştirilir denmiş. Kusursuz yeşil renkli. Renklileri bilmemiz lazım. Hafif kusurlu mavi renkli, kusurlu sarı renkli, güvensiz ise kırmızı renkli olarak bileceğiz arkadaşlar. Kusurluyla güvensizi karıştırmayalım. Kusursuz yeşil renkli, hafif kusurlu mavi renkli, kusurlu sarı renkli, güvensiz ise kırmızı renkli bilgi etiketi olacak. Burayı bilmemiz gerekiyor. Kırmızı renkli bilgi etiketi iliştirilen ve güvensiz olarak tanımlanan asansörün kullanımına bina sorumlusu tarafından izin verilmeyecek arkadaşlar. Bu asansörün en fazla altmış gün içerisinde güvenli hale getirilmesi bina sorumlusunca sağlanacak. Bu süre sonunda A tipi muayene kuruluşu tarafından takip kontrolü yapılacak. Takip kontrolü neticesinde güvenli hale getirilmediği belirlenen asansör ilgili idare tarafından ana besleme sisteminden elektriğin kesilerek mühürlenmesi yoluyla hizmetten men edilecek. Güvensiz olarak tanımlanan asansörün ise güvensiz olarak tanımlanan asansörün belirtilen süre içerisinde güvenli hale getirilmeden kullanılmasından doğabilecek can ve mal kaybından bina sorumlusu mesuldür. Sarı renkli bilgi etiketi iliştirilmiş olan asansördeki uygunsuzlukların en fazla yüz yirmi gün içerisinde giderilmesi bina sorumlusunca sağlanacak arkadaşlar. Bu süre sonunda A tipi muayene kuruluşu tarafından takip kontrolü yapılır. Takip kontrolü neticesinde güvenli hale getirilmediği belirlenen asansör ilgili idare tarafından ana besleme sisteminden elektriğin kesilerek mühürlenmesi yoluyla hizmetten men edilecek. Kırmızı renkli e, güvensiz asansörde en fazla altmış gün, kusurluda ise sarı renklide ise yüz yirmi gün içerisinde giderilmesi gerekecek. İlgili idare tarafından ana besleme sisteminden elektriğin kesilerek mühürlenmesi yoluyla hizmetten men edilen asansörün güvenli hale getirilmesine yönelik düzeltme işleminin başlatılabilmesi için bina sorumlusu tarafından ilgili idare ve işlem sonrası gerekli takip kontrolü için A tipi muayene kuruluşuna başvurulur. İlgili idare bu zaman zarfında asansörün kullanıl-, kullandırılmayacağına dair bina sorumlusundan yazılı taahhüt alır ve söz konusu düzeltme işlemi için gerekli izin süresi mühür bozma tutanağı ile başlatılır. Söz konusu mühür bozma tutanağı üç nüsha olarak düzenlenir ve birer nüshası A tipi muayene kuruluşu ve bina sorumlusuna iletilir. Mühür bozma tutanağı bir defaya mahsus düzenlenir.
Ve bu tutanakta öngörülen düzeltme süresi kırk beş iş gününden fazla olamayacak. Mavi renkli bilgi etiketi iliştirilmiş olan asansörde belirlenen uygunsuzlukları bir sonraki periyodik kontrole kadar giderilmesi bina sorumlusunca sağlanacak. Tesisata baktığımızda arkadaşlar muayene elemanının gerekli olan ölçüm donanımı ile birlikte asansör periyodik kontrolüne iştirak etmesi A tipi muayene kuruluşunca sağlanacak. Aşağıda listelenmiş olan ölçüm donanımının tamamı asansör periyodik kontrolünü kullanmak üzere her bir muayene elemanına A tipi muayene kuruluşunca zimmet edilecek. Burada lüks metreyi görüyoruz. Aydınlatma ölçümü birimi biliyorsunuz lüks. Bu da aydınlatma ölçümüyle alakalı. Takometre devir ölçer arkadaşlar. Pens ampermetre, pensler arkadaşlar akımı ölçer. Problar ise gerilimi ölçer. Bunu da bilelim. Kuvvet ölçer, şerit metre, kumpas, üçgen anahtar, alçak gerilim dedektörü ve el feneri, kişisel koruyucu donanımlar, küresel yer belirleme sistemine uyumlu ve bakanlık web servislerine veri gönderebilecek özellikte tablet veya benzeri mobil elektronik cihaz. Bunların bulunması gerekiyor, zimmet ediliyor. Bağlantı olarak belki sınav sorularında gelebilir. O yüzden bunları da aşina olmamız gerekiyor. Asansör kimlik numarası. Asansör kimlik numarası asansör periyodik kontrol yönetmeliğinde belirtilen usul ve esaslara uygun olarak muayene kuruluşu, muayene kuruluşu biliyorsunuz A tipi tarafından periyodik kontrol aşamasından önce oluşturulur. Asansör kimlik numarası uygun formatta bir etiket üzerine belirtilir. Bu etiket periyodik kontrol aşamasında muayene kuruluşu tarafından asansör kabinine iliştirilir. Asansör kabinine iliştirilen ve asansör kimlik numarasını içeren etiketin asansörün kullanım ömrü boyunca muhafaza edilmesine ve gerektiğinde yenilenmesine dair sorumluluk bina sorumluluğundadır, sorumlusundadır. Özellikle Ö S Y M'nin üstüne durduğu konulardan bir tanesi de bakım, bakımın kapsamı ve bakımla ilgili diğer hususlar. Bu yönetmelik kapsamında yer alan asansörün bakımı, bina sorumlusunun bakım sözleşmesi imzaladığı asansör monte eden veya onun yetkili servis tarafından yapılır. Bu yönetmelik kapsamında yer alan asansörün bakımı, bina sorumlusunun bakım sözleşmesi imzaladığı asansör monte eden veya onun yetkilisi servisi tarafından yapılacak. Yapı kullanma izin belgesi alan ve amacına uygun olacak şekilde ilk kez kullanıma açılan binada veya yapıda yasal olarak bina sorumlusu atanana kadar asansör yaptırıcısı ile asansör monte eden veya onun yetkili servisi arasında bakım sözleşmesi yapılır. Bakım sözleşmesinin birden fazla asansörü kapsaması durumunda bakım hizmeti sunulacak her bir asansöre ait asansör kimlik numarası ve asansörün açık adresi bu sözleşmede belirtilir. Piyasaya arz edilen asansörün beyan yükü, beyan hızı, tahrik türü, motor seri numarası ve gücü, Halat veya zincirler ile tip kontrol belgesi gerektiren aksam ve parçaların teknik özellikleri, tesis planları ve elektrik devre şemaları ile asansör periyodik kontrol sonuçları ve kazaların kayıt edileceği asansör kayıt defteri söz konusu asansörü piyasaya arz eden asansör monte eden tarafından sağlanacak. Ayrıca asansörün kimlik numarası, piyasaya arz tarihi ve tescil tarihi asansör kayıt defterinde belirtilir. Asansör kayıt defteri. Asansör kayıt defterinin bitmesi durumunda yeni defter bina sorumlusuyla bakım sözleşmesi imzalayan asansör monte eden veya onun yetkili servis tarafından temin edilecek. Biten kayıt defteri bina sorumlusu tarafından asansörün kullanım ömrü boyunca muhafaza edilir. Kayıt defteri ile ilgili tüm gerekliler halen kullanımda olan bütün asansörler için de geçerlidir. ÖSYM'nin özellikle e, sık sık sormuş olduğu kısım bakımın kapsamı ve etiket renkleri. Etiket renklerini zaten az önce işledik. Bakımın kapsamı da iki üç tane soru gelmiş sürekli bu konudan. O yüzden burası bizim için önemli. Kapsama baktığımızda arkadaşlar bakım, yağlama ve temizleme, kontroller, kurtarma ve çalışma, ayarlama işlemleri, kullanıma ve yıpranmaya bağlı olarak meydana gelen bileşen onarımı veya değişimini kapsıyor. Neyi kapsamaz? Asansörün yerinin değiştirilmesi bakımı kapsamaz. Tahrik ünitesi, askı sistemi, taşıyıcı kabin, durak kapısı, asansör güvenlik aksamlarının değişimi bakımı kapsamaz. Asansör kumanda sisteminde yapılan değişiklikler bakımı kapsamıyor. İtfaiye tarafından yapılan kurtarma çalışmaları bakımı kapsamıyor. Asansör kuyusunun dış bölümlerinin temizlenmesi, bakın asansör kuyusunun dış bölümlerinin temizlenmesi kapsamıyor. Yine taşıyıcı kabin iç kısmının temizlenmesi de kapsamıyor arkadaşlar bakımı. Özellikle soru şu tarzda geliyor. Örneğin bir, iki ve üç. Yukarıda verilenlerden hangileri bakımı, asansör bakımını kapsar diyelim. İşte asansör yerinin değiştirilmesi birde verildi. Taşıyıcı kabın iç kısmının temizlenmesi ikide verildi. Kurtarma çalışmaları da üçe verildi mesela. Yalnız üç cevabımız olacak. Bunun bu tarzda hangisi kapsar, hangisi kapsamaz gibi sorular gelmekte. Bina sorumlusu ile sözleşme imzalayan asansör monte eden ve onun yetkili servisi, güvenli kullanım için söz konusu asansörü oluşturan aksam ve parçaları da içerecek bir bütün olarak gerekli koşulları sağlayıp sağlamadığına ilişkin durum tespit raporu hazırlar ve bina sorumlusuna iletilir. Durum tespit raporu asansör monte edenin piyasaya arz ettiği ve bakım sözleşmesi yaptığı asansör için hazırlanmaz. Durum tespit raporu asansör monte edenin piyasaya arz ettiği ve bakım sözleşmesi yaptığı asansör için hazırlanmaz.
Asansör monte eden veya onun yetkilisi servisi, asansörde yapılan aksam ve parça değişiklikleri ile bildirilen kazaları asansör kayıt defterine işleyecek. Parça değişiklikleriyle bildirilen kazaları. Asansör monte eden piyasaya arz ettiği her tip ve özellikteki asansör için yedek aksam ve parçayı en az üç yıl süreyle temin etmekle yükümlüdür. Asansör monte eden kendisi tarafından piyasaya arz edilen asansöre bakım, onarım ve servis hizmeti veren bir başka asansör monte edenin veya onun yetkili servisinin veya bina sorumlusunun yedek aksam veya parça ile asansörde bakım yapmayı mümkün kılacak her türlü cihaz ve donanım talebini normal piyasa koşullarında sağlamak zorunda. Periyodik kontrol neticesinde güvensiz olarak tanımlanan ve kırmızı renkli bilgi etiketi iliştirilen asansöre kusurlu, hafif kusurlu veya kusursuz hale getirilinceye kadar bakım hizmeti sunulamaz. Güvensiz olma durumundan kusurlu duruma geçen ve periyodik kontrol tarihi başlangıç kabul edilerek yüz yirmi gün içerisinde hafif kusurlu veya kusursuz hale getirilmeyen asansörleri de söz konusu sürenin sona erdiği zaman itibariyle bakım hizmeti sunulamaz. Asansör monte eden veya onun yetkili servisi bu süre zarfında bina sorumlusunun aylık bakım ücreti talebinde bulunamaz. Bina sorumlusu tarafından bakım sözleşmesi yapılan asansör monte eden veya onun yetkili servisinin dışındaki üçüncü tarafların asansöre müdahalesine izin verilmez. Garanti belgesi asansör monte eden tarafından piyasaya arz edilen her asansör piyasaya arz edildiği tarih itibariyle en az üç yıl süreyle garanti edilir. Garanti süresi boyunca o, o asansörü piyasaya arz eden asansör monte eden veya onun yetkili servisi tarafından asansörde değiştirilecek olan aksam veya parça söz konusu değişimin yapıldığı tarih itibariyle en az iki yıl süreyle garanti edilecek. Bina sorumlusunun yükümlülüklerine baktığımızda bina sorumlusu asansörün güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamak üzere asansör monte eden ve onun yetkili servisiyle bakım sözleşmesi imzalamaktan, bakımını yaptırmaktan ve bakım ücretini ödenmesinden sorumlu olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, asansör yönetmelikleri ile ilgili size aktaracaklarım bu kadar. Önemli olan kısımlar e, renk etiketleri, yine bakım kapsamları, buralardan soru geliyor ve diğer bilgileri de tekrar etmekte fayda görüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.